Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir yeni oyunla karşınızdayım. Bugün Top War isminde bir oyun oynayacağız. Daha bu oyunu hiç araştırmadım, hiç bakmadım. Sadece yükleyebildim. Bakalım nasıl bir oyunmuş, nasıl bir şeymiş hepimiz göreceğiz. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle yeni oyunların ve kalan serilerimizin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz kardeşlerim. Ve şimdi söylüyor. Şifreyi hatırla ve Karanlık Lejyon'un ne yapma planladığını öğren. Helikopter hazır. Görev gücü git. Gittim. Burada bir helikopter var. Şimdi Kara Dul. Görev gücü. Ajan Black. Lütfen salla. Çavuş. Karadul. Bunu ne yap diyor? Tamam. Tamam. He bak bunlar böyle birleştirip level 2 yapabiliyormuşuz. Bunları da birleştirip level 3 mü yapacağız? Anladım. Elektrik usta, ajan lütfen tekrar ediniz falan filan. Çavuş konuşuyor. Burayı yükselt diyor. Tamam, yükselttik. Amanın savaş. Amanın bizim oğlanlar saldırıyor. Öldürdü lan adamı. Saldır oğlum. Kritik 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 attı lan bize. Vur lan. Bu zafer bize ait tabii ki de. Onaylayalım. Savaş gücünde 400. Bunu yükseltelim mi? He, şurayı şey yap diyor. Ne oldu lan? He tamam. Şimdi Karadul, çavuş, Karadul falan. Şimdi keşif diyor. Keşif yaptık. Bak bizim buraya asker bıraktı helikopter. 2 1 tamam bitti. Şimdi çavuş favuş tamam. Ha, buradan asker yaptık. Şimdi bize burayı keşfet diyor, tamam. Dur ya, daha şimdi savaş yapmayalım. He, şimdi diyor tamam.
Şöyle iki hızla yapalım. İki tık hızla. Bakalım bizimkiler yenecek mi? Bizimkiler adamın pertini çıkarttı. Şimdi burada ne yapacağız? Burada da bize yine asker verdi. Şimdi biz bunları birleştirelim lan. Sen al şunu. Şimdi şunu birleştirirsek. Ha bak ne çıktı? Yeni bir birlik çıktı. Üçüncü seviye ile üçüncü seviyeyi birleştirdik. Dördüncü seviye bir adam çıktı kardeş. Tamam. Şunu da al. Bak bunları. Formasyon diyor. Atmosfer bak dilim dönmüyor. Manipülatör cihazıymış bu. Bu genel Ar-Ge planıymış. Bak ittifak şehir taşıma. Bu kara kuvvet birimi birleştirme planıymış. Bunu yaparsak ha. Bu 1 de 2 de kalsın. Tamam. Şimdi biz şurayı bir şey yapalım. Keşif yapalım. Bir bizim askerler gitsin. Bu neymiş lan? Parsel falan var. Ödülü al. Şunları hepsini bir alalım. O 125K altınımız var lan. O neymiş? Çavuş Karadul.
Look at join with me and stare at the sky.
Ha, Karadul ajan bize mi geldin? Yok. Parsel 4'ün kilidi açıldı. Tamam, bunu da alalım. Şuraya bir bakalım. İttifak falan arama varmış burada. Burada ne var? Ha, bak bu beleş. Kaynak ikmali. Şimdi diyor. İnşaattan diyor. Finans merkezi. Seviye 8 olunca açılır. Tamam. Şuraya bir gidelim. İttifak oluştur. İttifak oluşturamıyoruz daha. Şuraya bir gidelim. Kahraman alımı. Yok, ücretsiz denemek istemem.
Look at join with me and stare at the sky.
Ha bak bunun yükseltmek için. Bundan bizim 0 tane var. Özelliklere yıldız yükseltme. Tamam, bunlar dursun şimdilik. Daha bizim Karadul öyle küçük bir kahraman. Şuraya bakalım. Ücretsiz ödüller. Onayla.
Günlük ikmal ödülü al. Finans merkezini inşa yapacağız. Şimdi seviye düşük diyor. Bizim seviyemizi yükseltmemiz lazım. Yeni bir şey gelmiş diyor. Buraya gerek yok. Şimdi get diyor, elde edelim. Elde etmemize gerek yok. Şuradan asker mi basacağız? Bak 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 bak. Bizim oğlanlara bak. Şunu sen al. Şuradan 3. seviye bir asker yapalım. Şöyle. Sen de şöyle arkada dur, tamam mı? Şimdi dünyaya bir bakalım. Bunu da yapamıyoruz. Yeni bir şeyler mi yapacağız ki acaba? Buranın kilidini açalım. Ha, kara dulumuzu kullandık. Burada başka kahraman yok. Şimdi tek tıkla sahaya yerleş.
Careful.
He, tamam, sonra savaş.
Hold on, and victory will come.
Bizimki yensin. Bak şuna saldırın ha. Şu büyük olana. Küçüğü bırakın. Bak burada bizim 29 seviye bir karakterimiz, 29 diyorum. 4 seviye bir yeni açtığımız adam var. O saldırsın ve kazandık. Mük. Şimdi burayı açalım. Oo, baya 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 bir şey var. Teknoloji araştır. Tamam. Bunları araştırsak. Ganimet ara. Buna dersek ne olur? Buna şimdi gerek yoktu aslında ya, neyse. Şimdi şunu yapalım. Bunu yapalım. Ah, şunu şey yapmasaydık, tamam.
Careful. Careful.
Tamam, şunu yerleştirdik.
Careful.
Sefere çık. He, tamam, şunu şey yaptık. Hepsi bundan olsun. Şunu şey yapmayalım. Tamam.
Careful.
Onayla. Ne oldu bizim sefer? Yendik mi lan? Yenmişiz herhalde. Bak bak bak, bizim askerler geldi. Şimdi üstümüze geri dönelim. Dur şöyle bir sesi kısayım ben. Tamam. Dur lan dur.
Teknolojiyi araştır. Teknolojiyi araştıramıyoruz şu an. Bu dursun. Bunu araştır diyor. Yok, aşağıda var herhalde. Sistemleri al. İttifak ara, satın al falan filan. Bunu geç. Yetersiz item var. Şunu bir tamir edelim. Şuradan para alalım. Hepsini onları diyelim. Onarttı bizim oğlan. Şuradan para toplayalım. Bu asker basıp duruyor. Bizim askerimiz var ki. Şurada bir şey var. Keşfet bakalım. Şurayı da keşfet. Bak, keşif yapılıyor şu an. Şurayı da keşfet. Bakalım onarılacak başka bir şey yok. Şunu alalım. Bak mektup. Hepsi okundu diyelim. Dur şunu geç. Boşmuş. Sistem. Falan filan. Postamızda. Yasa dışı satın alımlar falan. Hile yapmak yasak burada kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Yani hile yapmadan kazanabilirsiniz. Hileye gerek yok. Hile kötüdür. Şurayı bir aşağı yapalım. Savaş yapalım. Şimdi diyor şundan iki tane. Şimdi seviye 3'ten şundan basalım. Ve şunu seçelim. Tamam. Savaş. Şimdi seviye 3'e karşı seviye 1. Savaşsınlar bakalım bizim oğlanlar. Hadi oğlum saldırın. Küçük oğlan sen 4 seviyesin bak. Ve şunu da kazandık. Tebrik ediyoruz, hesabımızı geliştirdik. Evet. Bunu gerek yok. Sen atla git. Burayı keşfettik. Şurayı şey yaptık. Diyor inşa et. Bunu buraya korsak burada inşa yapılıyor. Şundan da koyalım. Şurayı bir keşfet. Şurayı da keşif yap. İstatistiklere bakmayacaktık. Bu kardeşimi seç.
Savaş. Bizimkiler yeri ölümcül combo. Ha bak, bu bizim Karadul dediğimiz bacımız arkadan saldırıyor onlara. Ve bunların da işini yani çok az hasarla bitireceğiz gibi kardeşlerim. Burayı bir keşif yapalım. Seviye 7 olunca açılacak. Seviye atlama dersek. Şurayı da alalım. 875.000 paramız var. Oho. Tamam. Şimdi şurada bir şey var. Keşif var. Seviye 7 olmamıza az kaldı. Amanın, bizim askerler çok lan burada. Ay. Şöyle bir alalım. Şurada bir şey var. Şimdi giriş tozluydu. Yosunla kaplıydı. Bununla birlikte insan faaliyetinin bazı izleri var gibi görünüyor. Merak sizi sığınağa gitmeye itiyor. Hangi yolu seçeceksiniz? Şimdi biz sığınağa gideceğiz. Kapıdan içeri sızmak. Hava kanalında gizlice tırman. Şimdi biz ne yapalım? Biz hava kanalına patlatırsak anlaşılır. Kapıdan girmek kötü. Hava kanalından girelim. Kayıp hazineyi bulmuşuz. Helal lan bize. Burada bir şey varmış. Genel Ar-Ge planından 5 tane mi? Tamam. Şurada var. Ondan sonra şuradan bir ödülümüzü alalım. Kazalım bir şurayı da. Ar-Ge planından çıktı. Bak, inşaatla ilgili şey çıktı. Sen diyorsun oğlum burada bir şey yok ama. He, altın madeni falan filan var. Şuradan bakalım, seviye 1 teknolojiyi araştır. Bu teknolojiler sayesinde iyi şeyler yapacağız. İnşa et. Şundan da bir koyalım. Şurayı da alalım. Lan oğlum sende bir şey yok işte. He, teknolojiyi araştır, tamam. Burayı araştır. Zaten seviye 5. Bu seviye 5. Bunu araştırdık. Geliştir diyor ama geliştiremiyoruz şu an. Şurayı bir toplayalım. Paralarımıza. Kardeşlerim, o zaman biz videoyu burada sonlandıralım. Gelecek bölümlerde kaldığımız yerden oyunumuza devam ederiz. Şimdiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz esenlikle kalın.